İşte Analiz programı olarak Gaziantep'te Dedo İnşaat'a konuk olduk ve yanımızda Mehmet Bey var. Mehmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz seksen Gaziantep Şatürk doğumluyum. Evli, beş çocuk babasıyım. İnşaat işiyle uğraşıyoruz.
Şirketinizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
iki bin on altıdan bu yana inşaat sektörüyle haşır neşiriz. Genelde iki artı bir, üç artı bir daire tarzı. Satışlarımız genelde yurt dışına, İngiltere, Almanya, Fransa yüzde seksen itibariyle onlara, kalan yurt içine satışımız oluyor.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Genelde Gaziantep'in Şahinbey ilçesine hizmet veriyoruz. Şehit Kamil ilçemizde de projelerimiz var, villa projemiz var. Şahinbey'de de şu an üç blok devam eden, iki üç blok da başlayacağımız projemiz var.
Hizmet alanlarınız nelerdir?
Villa genel yüzde doksan iki artı bir, üç artı bir blok tarzı daire inşaatımız var. Yanı sıra da villa projemiz, bağ ev projelerimiz de var.
Pandemi dönemi sektörünüzü nasıl etkiledi?
Pandemi döneminde aslında bizim yapım aşamamız hiç durmadı. Yalnız malzeme tedariğinde sıkıntı çektik. Malzeme bulamıyoruz. Malzemeler yüzde yüz, yüzde yirmi, yüzde yüz yirmi oranında arttı. Bu da bizi bayağı bir olumsuz etkiledi. Genelde bizim satışlarımız topraktan olduğu için fiyat sabit ama malzeme fiyatı çok aşırı derecede arttığı için bizi olumsuz etkiledi. Aslında bizim müşteri portföyümüz genellikle yurt dışı, İngiltere yoğunluklu olduğu için bizim müşterilerimiz diğer müşterilere nazaran aslında olumlu etkilendi. Dövizin her yükselmesinde bizim müşterimiz maalesef, yani öyle diyeyim çünkü ülkemiz için iyi bir şey değil, alım gücü daha da yükseldi bizim müşteri kitlemizin. Yurt içinde tabii ki olumsuz, bayağı olumsuz bir gelişmeler oldu. Çünkü insanlar işten çıkmak zorunda kaldı, iş yerini kapatmak zorunda kaldı. Bu süreç bizi de az da olsa bizi de etkiledi. Ama Gaziantep'imiz gerçekten potansiyeli çok yüksek bir şehir. Fabrikası, sanayisi, Orta Doğu'ya hitap etmesi, Ondan dolayı biz çok olumsuz etkilenmedik ama sektörümüz gerçekten çok olumsuz etkilendi.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Şimdi bizim önceliğimiz görüntü değil, gerçekten kalite. Örnek veriyorum, demirinden olsun, betonunda olsun. Mesela bizim bilgi birikimimiz zayıf olduğu için biz inşaat mühendisi çalıştırıyoruz. Yani ekmeği ekmekçiye vermek gerekiyor. Ondan dolayı biz e, kesinlikle ve kesinlikle malzemeden, şundan bundan hiçbir zaman taviz vermiyoruz. Kaliteyi hiçbir zaman düşürmüyoruz.
Kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz?
Bizim genelde çalışma, yani hatta şöyle söyleyeyim, aktif olarak kırk elliye yakın sigortalı çalışanımız var. Bu sürekli işimizden dolayı değişkenlik gösteriyor. Kimi zaman bu sayılar yirmiye on beşlere düşerken kimi zaman altmış yetmişli seksenli rakamlara çıkabiliyor. Beyaz yakalılar yaklaşık beş altı kişi çalışıyor. Diğerleri yani taşeron şeklinde ustalarımız çalışıyor.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük biz zaten şöyle söyleyeyim, her yıl kendimizi geliştirerek devam ediyoruz. Örnek veriyorum, ilk başladığımız yılda bir blok yaptık. İkinci, üçüncü, dördüncü senelerde şu anda yılda dört beş blok yapıyoruz. Bizim hedefimiz Gaziantep'in en büyük firmaları arasına girmek. Gaziantep'imizde çok değerli firmalar var. Gerçekten işlerini düzgün yapan insanlar çok fazla. Biz de hedefimiz bu insanların arasında yer almak ve orada kalmak. Son beş yıllık hedeflerimiz arasında Gaziantep dışına açılmak var. Çünkü bize Kahramanmaraş'tan da talep var. Artı şu anda pandemi döneminde çok fazla villa talebi var. Biz bu villa tarzı inşaata da girmeyi düşünüyoruz. Çünkü gerçekten müşterilerimiz artık dairelerden biraz böyle açık havalara, açık alanlara, ferah olan yerlere geçmek istiyor. Ondan dolayı bizim hedefimiz villa türü inşaatları biraz daha çoğaltmak.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sevgili izleyicilerimiz, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Dedo İnşaat gerçekten Yurt dışına çalışıyor. Neden yurt dışına çalışıyor? Çünkü güven var. Biz bir satış yaptığımız zaman yani herhangi bir sözleşme bile imzalamıyoruz. Çünkü gerçekten bizim sözümüz senet. Bu pandemi sürecinde şöyle bir şey oldu. Malzeme fiyatları çok aşırı arttı. Biz şu anda sattığımız daire fiyatları daha teslim etmedik. Sattığımız fiyatlardan yüzde yetmiş seksen daha yukarı çıktı ama biz gününde, zamanında teslim edip dairelerin, herkesin dairelerini teslim ediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, burası güvenin adresi.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.